Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikiye devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Scania'nın R dört yüz on aracıyla beraberiz. Yani eski kasası olan araçla beraberiz. Ee, aslında bu modu, yani bu, e, araç aslında oyunun kendi aracı. Ee, sadece ses modu var arkadaşlar. O da Engine Works Records'un, yani, e, gerçek Scania'nın ses modunu bugün kullanacağız. Bu ses modunu ulaştıran, e, Engine Works Records ekibine çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki, e, biz Ford F-Max videosu çekmiştik. Ses moduyla alakalı satın almıştım. Çok hoşuma gitmişti. E, ben de tabii kaç senedir takip ediyorum. Hani eskilerden dayanarak, e, eskiler de çok iyi bilir. E, sağ olsunlar bize de, e, bu kendi yaptığı birkaç ses modlarını bize gönderdiler. E, Scania'nın olsun, işte Iveco'nun, Mercedes'in, e, onların hepsini gönderdiler. Biz de bugün Scania ile bir video yapalım istedim. E, tekrardan bana ulaştıkları, ulaştırdıkları için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar onlara buradan. E, sizler de bu ses modu, modunu almak isterseniz, yani herhangi bir araç modlarını, herhangi bir araç ses modlarını almak isterseniz arkadaşlar, e, Engine Works Records sitesinden satın alabilirsiniz. Ben de site linkini aşağıya ekleyeceğim. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tekrardan çok teşekkür ediyorum bana gönderdikleri için. Ee, bugün, e, herhangi bir harita D L C'sinde değiliz. Oyunun kendi orijinalindeyiz. Ee, gördüğünüz gibi orijinal map'teyiz. Yani D L C'de. İstanbul'dan Edirne'ye doğru gidelim bakalım. Sadece bu sesi tanıtmak için, e, şey yapmak istedim. Bakalım artık ne, e, nereye bırakırsak arabayı diyorum. Şöyle bir sesini bir dinleyelim arkadaşlar. Ses çok güzel. E V R ekibinin yaptığı tamamen orijinal ses modları arkadaşlar. O araç, yani gerçek araçtaki sesi neyse bu birebir ak-, aktarmaya çalışıyorlar. Özellikle kornayı çok beğendim. Korna çok güzel olmuş. <laughs> Şöyle dıştan da bakalım. Dışarıdan da çok güzel geliyor arkadaşlar. Hadi çıkalım o zaman. Şöyle. Bu arada ne taşıyoruz abi, hemen bakalım. Ofis kağıdı. Ofis kağıdı mı? Hey Allah'ım ya, saçma sapan şeyler taşıyoruz. <laughs> Şöyle kulaklığımla az ses kısayım. Aynen. Vallahi arkadaşlar hani çok şaşırdım, hiç beklemiyorum. Ee, yani böyle bir şey olacağından. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Hani test için özellikle hani video çekmem için gönderdiler birkaç ses modlarını. Özellikle bugün Iveco çıkmış. Iveco'nun en eski tasarımından, Stralis modundan bahsediyorum. Ee, ama onu göndermediler. O yeni kasa olanı gönderdiler. Hani ikinci olan aracı. Onu da e, büyük ihtimal yakın zamanda gönderecekler diye düşünüyorum diğer şey yeni çıkan sesi de. Dur lan dur dur dur. Soldan gireceğim ha. Mini Cooper'a bak. Adam yine coştu. Ama kornaya ben hani acayip bittim ya, ben size öyle söyleyeyim ya, inanılmaz güzel olmuş. F-Max'te de böyle güzel bir korna vardı zaten. Yani adamlar hakikaten arkadaşlar bu işi çok profesyonel yapıyorlar. Bunu açık konuşayım. Kendileriyle biraz uzun sohbet ettim. Yani yabancı dilim az çok var. Ee, yani biraz yazıştık diyelim. Hani öyle sesli görüşmedik tabii. O kadar şeyim yok tabii. O kadar tecrübem yok. Hani biraz yazıştım. Hani az çok İngilizcem var. Hani ee, böyle bir şey hani hiç beklemiyorum. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu gerçekten bu işte inanılmaz profesyoneller. Ya biliyorsunuz bu F M O G olayı çıktıktan sonra bir otuz yediden sonra piyasada pek görememiştik kendilerini. Ama tabii tekrardan böyle geri dönmeleri çok hoş oldu. Çok mutlu oldum. Ya şu Skybox'ı artık yani vallahi yoruldum artık şu Skybox'tan yap şey ellemeyi ya. Yani stabil bırakıyorum, bırakmak bırakıyorum ama halen yani ayarlamaktan artık gerçekten gına geldi. Aşkı uğraşıyoruz yani gençler. Şu Skybox olayını. Aa lan. Vallahi neyse devam edelim ya. Ya arkadaştan bir mesaj geldi, ona bakıyorum ben de. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi bari mesaj atayım. İleriden göndereceğiz, sıkıntı yok.
Ha, ileriden tamam, burayı biliyorum. Şuradan kavşaktan döneceğiz. Tamam, sıkıntı değil. Yolu kaçırdık, önemli değil. İleriden döneriz zaten. Bu arada çok güzel de bir retarder sesi var. Onu da zaten şu ana yola çıkarken dinlettireceğim size onu. Ulan ikiden arttıramadınız vitesi ya. Hadi oğlum be. <laughs> Vallahi arkadaşlar, ben eğer ki böyle e, şey yaparsam, hani e, tırlarla oynarsam orijinallerle, hep dediğim gibi e, E V R'nin ses modlarıyla oynayacağım. Çünkü gerçekten S C S'nin yaptığı sesler gerçekten çok kötü. Bunu her defasında söylüyorum zaten. Abi çok güzel geliyor. Böyle bir ses yok ya. Muhteşem bir şey ya. Hakikaten gerçekten muhteşem bir şey. Bu da motor freni arkadaşlar. Vallahi kar, kankara uğramayacağım. Devam, devam edeceğiz buradan.
Bu korna benim şey aklıma geliyor. Fiat araçlarına genelde bulunan korna. Fiat Ege'ye zaten çok <laughs> duyarsınız. Bir de Renault Clio'nun Clio beşlerde falan. O, o aynı, aynı o yani. Aynı onun gibi geliyor korna. Camları açtım şu anda arkadaşlar. Eğer sesim az gelirse kusura bakmayın. Şimdiden yakın konuşuyorum. Tabi O B S'ten desibel seslerini ayarladım ama her ihtimale karşı diyeyim yani. Evet, camları kapatıyoruz. Sağa geçelim de.
Biraz böyle arabayı zorluyorum. iki bin devirden sonra geliştirmeyi düşünüyorum vitesi. Gerçekten ses çok tatlı bir sesi var arabanın ya. Ya inanılmaz keyif aldım ya. <laughs> Yemin ediyorum. Şimdi diğerlerinin de tanıtım yapacağım arkadaşlar. Onlar zaten number one yani. Hakikaten ya valla. Tekrardan E V R grubuna çok teşekkür ederim bana bu sesi gönderdikleri için.
Bu arada arkadaşlar, e, bu araç, yani bu ses modlarından aldığınız zaman her, herhangi birisini bir de ayrıca bir tane daha bir ses daha gönderiyor, gönderiyorlar. Orada işte lastik e, sesi, am işte e, yağmur yağma efekt sesi falan bir sürü böyle onları da ayarlamışlar. Zaten bu F-Max'i aldığımda da gelmişti zaten. O zaten her modun içerisinde gelen, yani istediğiniz herhangi bir e, aracın sesini alın, fark etmiyor. Onu yedek, yedek olarak da işte lastikteki lastik rüzgarın sesi, işte o aracın birkaç eklenti sesleriyle dahil olmak üzere aracın bağımsız dışındaki sesleri de gönderiyorlar. Yani işte yağmur yağma efektinin sesi, işte lastikteki yol sesi, lastik yolun giderken yolun üzerindeki o ses falan civarı vesaire, onlar hepsi var onun, o konuda bilginiz olsun yani.
<clears throat> Ben şu ileride videomu bitireyim arkadaşlar. Zaten hani amaç sadece tanıtımdı bugün. Zaten şey sınır kapısına gelmişiz. İçeriye girip bitireyim diye düşünüyorum. Aa dur lan, araba var Emre. Şurada, şuraya çekeyim abi arabayı ben ya. Aynen şurası olsun. Ama gerçi yok, ileriye gideyim dur ya. Orada ileride şey benzinci var. O ileriye çekeyim. Oraya gelmeyeceğim abi, sen işine bak. Ben şöyle müsait bir yere çekeyim arabayı arkadaşlar.
Tamam. Şöyle farları kapatalım ve aracımızı stop edelim arkadaşlar. Güzel bir stop sesi geldi. Evet gençler, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan E V R ekibine çok teşekkür ediyorum. Eğer sizler satın almak isterseniz ee, aç, e, aşağıdaki linkten e, direkt oraya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hesap oluşturmanız lazım. Hesap oluşturduktan sonra da e, istediğiniz, beğendiğiniz bir ses modu varsa alabilirsiniz. E, şimdilik benden bu, bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.